Mesela evet, o konuda biz her aslında katılımcı arkadaşımızı uyarıyoruz. Tabii ki Photoshop'ta bazı şeyler yapmak fotoğrafı daha da güzel bir hale getirebiliyor ama aşırıya kaçmamak şartıyla, mesela konsantrasyonuyla oynamak aslında fotoğrafımıza da zarar verebiliyor. Bağlamından da çıkabiliyor ve bunu zaten fotoğrafçı her arkadaşımız anlıyor ve yani mesela bir yarışmaya katılıyorsak bu fotoğraf direkt elenebiliyor. En kötü örneklerden biri onunla oynamak. Çok fazla kurcalamak gerekiyor fotoğrafı. Kurcalamak şu, çok fazla, şimdi oynamak o kadar çok geniş bir şey ki biz çoklu pozlamada tabii ki oynuyoruz fotoğrafımızı ama belli bir konu ve amaç için yapıyoruz bunu. Ama bilmeden işte renkleriyle oynamak, keskinliğiyle çok fazla oynamak, bir şeyler katmak, patlatmak mesela gökyüzünü ya da bulutları. Bunlar fotoğrafa bir şey kazandırmıyor, aksine kaybettiriyor. O müdahalede de orada gösteriliyor. Çünkü onların birimleri var. Bu birimin üstüne çıkarsanız olay bağlamından kopuyor. Bunun sınırı budur. Lütfen bunun altında kullanın diye eğitmenlerimiz bize bilgi veriyor. Öyle ince bir nokta var ki çoklu pozlamada. Üst üste pozladığınız zaman bazı şeyleri kaçırırsanız o fotoğraf çamur gibi oluyor. Şimdi katılımcı onu görünce ben ne yaptım diyor. Şöyle bir şey oluyor. Kendini kötü hissediyor. İşte bunlar hep derste verilen ince noktalar. Bizde etik çok fazladır. Yani zaten etiği şeyde de veriyoruz. Temel fotoğraf eğitim seminerinde de veriyoruz. Çoklu pozlama hayattır. <laughs> Çoklu pozlama mutluluk diyeyim. Ve katılan arkadaşlarımız da aynı şeyi düşünüyor. İyi ki almışız, iyi ki yapmışız. Bizim kaçış noktamız.